Sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe'de milli ara bitti ve ligde mesaiye geri dönüyoruz. Kendi evimizde, seyircimizin önünde Trabzonspor maçıyla lig serüvenimiz yeniden başlıyor. Milli ara öncesi Gençler Birliği galibiyetiyle nefes almıştık. Sonrasında milli arada da birçok oyuncumuz milli takımlarında forma şansı buldular. Başarılı performanslar vardı. Maalesef Edson Alvarez'in sakatlığı vardı. Japonya maçının 32. dakikasında sakatlandı. Kısa bir süre takımda yerini alamayacak yeni oyuncumuz. Ama bunlar bir kenara kaldı ve şimdi ufukta Trabzonspor karşılaşması var. Trabzonspor maç analizine geçmeden eğer ilk defa bu videoyla karşınıza çıktıysam bütün sezon boyunca Fenerbahçe'nin rakiplerini beraber sizlerle beraber analiz ediyor. Sizleri bu konuda bilgilendiriyor olacağım. 93 bin kişi aşan ailemize katılmak için beğenip abone olup bana destek olabilirsiniz diyeyim ve fazla oyalanmadan Trabzonspor maçında neler bekliyor bizi gelin beraber bakalım. Fenerbahçe yeni antrenör Domenico Tedesco yönetiminde ilk maçına kendi evinde Trabzonspor'a karşı çıkacak. Milli aradan önce teknik direktör belirsizliğinde Zeki Murat Göle'nin çalıştırdığı takım Gençler Birliği deplasmanından 3-1'lik skorla galip gelmişti. İlk yarıdan çok rahatça bulunan skor, En-Nesyri'nin 2 golü, Dorgeles Nene yeni transferin açılış golüyle beraber ilk yarıda 3-0 yakalayan Fenerbahçe ikinci yarıda daha rölantide bir oyunla maçı 3-1'lik skorla bitirmişti hatırlarsanız. O maçta daha 4-2-3-1 dizilişine uygun bir taktik görmüştük. Özellikle Mourinho sonrası dönemde de Tedesco'nun nasıl bir oyun oynatacağını merakla bekliyoruz. Kadronun doğal dizilişlerinden biri 4-2-3-1 iyi dizilebileceğine inanıyorum. Yine 4-3-3 özellikle Kerem'in solda, Dorgeles Nene'nin sağda olacağı senaryoda hızlı kanat oyuncularıyla verim verebilir. Tedesco'nun üçlü savunma sistemlerini de denediğini görüyoruz kendi geçmişinde. Yani Fenerbahçe kadrosundan neler çıkarmaya çalışacak ben de merakla bekliyorum. Zeki Murat Göle'nin takımında değişimler olacaktır. Çünkü o mücadelede kalecimiz Dominik Livakovic'ti. Girona'ya gitti bildiğiniz gibi. Sağ bekte Oğuz Aydın oynamıştı. Sol bek Archie Brown, merkez ikili Çağlar Skriniar'dı. Yine dörtlü savunmada aslında Oğuz Aydın dışında bu üçlüyü görme ihtimalimizi yüksek buluyorum ben. Edson Alvarez Fred ikilisi oynamıştı o maçta Gençler Birliği maçında. Edson oynayamayacak sakatlığı sebebiyle. Onun yerine İsmail'i göreceğiz bence sahada. Çünkü İsmail tarzında adamları Tedesco orta sahada özellikle merkez presinde rakibi ablukaya almada ve topu hızla geri kazanmada çok önemsiyor. Bu yüzden İsmail Yüksek'in ben Fenerbahçe'de Tedesco ile beraber yükselişe geçmesi muhtemel isimlerden biri olacağını düşünüyorum. Gençler Birliği karşılaşmasında Dorgeles Nene sol kanatta oynamıştı. Kerem Aktürkoğlu ufak da bir sakatlığı vardı ama maç kafilesinde olacağı söyleniyor şu anki durumda. Bence formayı alacaktır sol tarafta. Sağda Gençler Birliği'ne karşı İrfan Can Kahveci'yi görmüştük. Dorgeles Nene hem sağda hem solda oynayabilmesi açısından İrfan'la bence forma rekabetine girecek. İlk maçında golünü de attı. Milli takımda da gitti golünü attı. Dorgeles Nene formda geliyor tekrardan Trabzonspor karşılaşmasına da. O yüzden sağ tarafta İrfan'la Dorgeles Nene arasında bir forma rekabeti olacaktır. Ben solda Kerem'in rahatça formayı alacağını düşünüyorum.
Merkez onda Talisca'yı görmüştük Gençler Birliği'ne karşı. Asensio milli arada sürekli geldi. Takımla erken çalışmaya başladı ve eksiklerini kapatmak için çok çalıştı. Bir Asensio sürprizi bekliyorum Fenerbahçe'den. En azından hangi taktikle oynarsa oynasın sahada mutlaka süre alacaktır bu mücadelede. Merkez forvette ise Duran'ın yokluğunda En-Nesyri oynayacaktır. En-Nesyri hem Gençler Birliği mücadelesinde 2 gol attı. Gitti milli takımda da golünü attı. Şu an yine o formda dönemini yaşıyor En-Nesyri. O yüzden Trabzonspor karşısında da Fenerbahçe'nin muhtemel gol ayaklarından biri olacaktır ki Trabzonspor tarafına geleceğiz. Orada da değişen bir yapı var ve En-Nesyri'ye de uygun bir sistem olduğunu söyleyelim. Kadıköy'deki atmosfer Fenerbahçe'nin ilk defa Tedesco ile beraber tanışacağı, taraftarın da hem antrenörü hem de yeni transferleri selamlayacağı bir mücadele olacaktır. Biraz da aslında buradan Trabzonspor tarafına geçmek istiyorum. Çünkü onlarda da büyük bir değişim söz konusuydu. Tedesco'nun oyununun parçalarında Trabzonspor tarafıyla eşleşebilecek yerler nereler, bunları da anlatayım sizlere. Ama onun öncesinde maç fazlasıyla Süper Lig'de ikinci olan Trabzonspor'dan biraz bahsedelim. Çünkü Fatih Tekke yönetiminde biraz genlerine de geri dönüş oldu orada. Kadro yapısı çok değişti. Kadroya geleceğim. Ama lige iyi bir başlangıç yaptılar. 3'te 3 ile başlamışlardı ki Samsun beraberliği onların ilk puan kaybı oldu milli ara öncesi. Ondan önce Kocaelispor'u 1-0 yendiler. Kasımpaşa'yı 1-0 ve yine Antalyaspor'u 1-0 yendiler. Bu da Fatih Tekke'nin takımlarındaki aslında defansif özelliği ve ön plana koymayı gösteriyor. Tabii ki bu maçlarda kalecileri Uğurcan da, Uğurcan olmayacak kalede. Onana'nın olması bekleniyor ama küçük bir ihtimal Ahmet'i de kalede görme ihtimali en azından bahsediliyor Trabzon yerel medyasında. Ben Onana'nın olacağını düşünüyorum. Ama yani 4 maç oynamış, bu 4 maçta sadece 1 gol yemiş. İşin defansif boyutunu çok iyi yapan, hücum organizasyonlarında da golü bulduktan sonra o skoru koruyan bir Trabzonspor takımı olduğunu ligin başında söylememiz lazım. Aslında Samsunspor maçına da iyi başladılar. 88'de yediler golü ve 1-1'lik beraberlikle ayrıldılar. O maçta da Onuachu'nun yine ceza sahası içi hava toplarındaki üstünlüğüyle bulduğu golden sonra yine üstün bir Trabzonspor performansı vardı. Yeni transferlerinin Augusto'nun direği vardı. Yine çok zorladı hücum hattında. Hem Olaigbe hem de Zubkov'un iç kenara kat edip özellikle ceza sahası yayı çevresinden bulduğu şutlar yine Samsun kalesinde ciddi sıkıntılar yaratmıştı. Samsunspor ise ekstra kontra ataklarla yakaladığı pozisyonlarla etkili olmaya çalıştı ki golü de böyle buldular. Bence bir arada oynama alışkanlığını henüz edinmemiş Trabzonspor tarafı özellikle bu anlaşmazlıklardan ciddi hatalar yapabiliyor. Fenerbahçe de bu konuda ciddi anlamda yararlanabilir Trabzonspor'un zaafından. Ama öncelikle şunu söylemek lazım. İşin defansif boyutunda Uğurcan'ın da pozisyonlar kurtardığı, Uğurcan'ın da birebirlerde ekstra başarılı olduğu bir dönem vardı ama işin defansif tarafını iyi yapan bir Trabzonspor takımı da olduğunu söylemek lazım. Bence topu kendi yarı sahasında kabul edip hızlı adamlarıyla, Zubkov'la, Olaigbe ile eğer oynarsa Augusto veya yeni transfer Muçi'yi oynatabilir. Fenerbahçe'yi geride eksik yakalamaya amaçlayan bir Trabzonspor olacaktır. Buradan isterseniz muhtemel kadrosuna da gelelim Trabzonspor'un. Trabzonspor ligdeki son 3 maçına da 4-4-2 sistemiyle, çift forvet sistemle çıktı. Fatih Tekke kendi de bir forvet oyuncusu olduğundan yardımcı forvetin rolünü iyi bilen tarzda bir hoca ve Onuachu'yu Augusto ile tamamlıyor. Augusto da Onuachu'nun fizik kuvvetiyle rakip savunmayı yorduğu anlarda aslında boşluklar bulabiliyor Trabzonspor hücum hattında. Burada Muçi transferi bu 11'i nasıl etkileyecek hep beraber göreceğiz. Ama Fenerbahçe'ye karşı da öncelikle 4-4-2 sistemiyle sahaya dizilmesini beklediğimi söylemem lazım Fatih Tekke'nin. Kalede muhtemelen yeni transferleri Onana olacaktır. Onana'nın da ilk maçı olacak ve Manchester United tarafından nasıl eleştiriler olduğunu biliyoruz Onana ile alakalı. Özellikle maç konsantrasyonu düşük bir kaleci ve maça kötü başladığı andan itibaren o şekilde götüren ama maçı iyi başladığı takdirde ki en iyi kariyer maçlarından biri Manchester United'da Fenerbahçe'ye karşı oynadığı Avrupa mücadelesiydi. O şekilde yükselişe geçebilen bir profil. Ona Fenerbahçe'nin özellikle ilk dakikalarda kaleyi sürekli düşünerek onu ilk dakikadan düşürmeyi amaçlaması bence ana nokta olacaktır kalede. Buradan arka dörtlüye gelelim. Bence stoper hattındaki ikili en iyi hat bölgelerinden biri Trabzonspor'un. Savic tecrübesiyle Batagov'a çok şey katıyor ve Batagov bence takımın en değerli oyuncularından biri. Hem sertliğiyle hem mücadele gücüyle bence Batagov, hatta Savic'in de tecrübesiyle çok farklı bir yere evrilebilir. Savic ise artık yaşıyla beraber hızını kaybetmiş, sakatlanmaya da meyilli bir oyuncu. Bu yüzden En-Nesyri ile özellikle eşleşebilecek hava toplarında Savic olursa Fenerbahçe buradan hem ekstra fauller hem de ekstra pozisyonlar üretebilir. En-Nesyri'ye uygun bir hava topu hattı olduğunu söyleyelim. Sağ bek Wagner Pina'nın sakatlığı sebebiyle oynayamayacağını söylüyorlar. Oraya sol bekte oynayan normalde Mustafa Eskihellaç'ı kaydırabilir Fatih Tekke. Böylece sola genç Arif'i koyabilir. Bu da beklerin de değişeceği anlamına gelir ki Kerem Dorgeles'lerine veya İrfan oynadığı takdirde ezberinden farklı oynayacak Trabzonspor kenar hücumlarına karşı da Fenerbahçe buradan ekstra pozisyonlar bulabilir diye düşünüyorum. Bu dörtlü hattın önünde de Folcarelli ve Okay oynuyor ki ya sert bir hatları, orta saha hatları olduğunu söyleyelim. İkisi de 6 numara oynamaya alışkın oyuncular. Folcarelli daha 8'e de kayabilse de Okay yer yer bu dörtlü hattı da beşleyen, yani işin defansif boyutunda sert kemik bir yapı oluşturan bir savunma hattı oluşturuyor. Bu ekibin yedeği olarak da Ozan Tufan'ı sayabiliriz. Benjamin yeni transferleri sakatlığı sebebiyle oynamayacaktır. Ama Folcarelli Okay'la beraber fiziksel anlamda güçlü ve rakibi de fiziksel mücadele anlamında zorlamaya çalışan bir orta saha hattı olduğunu söyleyelim. Formasyonun kanatlarında ise solda yeni transfer Olaigbe, sağda ise Zubkov oynuyor. Her iki oyuncu da içe devrilmeyi seven, kaleyi gördüğünde şut vurma ihtimali her zaman kafada oluşan oyuncular. Fatih Tekke genel taktiği bakımından içeride kat ettiriyor bu iki ismi ve Onuachu'nun açtığı boşluklardan aslında şut imkanı buluyor bu ikisi de. Ayrıca bek arkası koşularda da bu özellikle Olaigbe'yi koşturma çabaları da taktiksel planın bir parçası oluyor. Solda Olaigbe Mustafa ile oynamazsa, Arif'le oynarsa oradaki boşluklar daha derin olacaktır ve Fenerbahçe sağ kanadında aslında orada net bir fırsat çıkabilir. Çünkü Olaigbe işin arka koşuda, geri koşusunda çok olmayan bir oyuncu. Zubkov daha dinamik, iki tarafını da seven bir yapısı var. Merkez forvet hattına gelirsek de Onuachu zaten pivot forvet olarak en büyük tehditleri olacaktır. Ligin en iyi ceza sahası içi Biri. Zaten hava hakimiyetiyle fark yaratmayı iyi beceriyor ve Trabzonspor kanatları da bekleri de olabildiği kadar topu şişirdiğinde Onuachu pozisyona bir şekilde giriyor. Burada hem Skriniar'ı hem partneri muhtemelen Çağlar oynayacaktır. Jadon da olabilir. Tedesco'nun tercihlerini bilmiyoruz ama net bir maç bekliyor. Gerçekten zorlanacağı ve Fenerbahçe'nin savunma hattında özellikle yüksek toplarda ekstra performans vermesi gereken bir maç bizleri bekliyor. Burada Nijeryalı partneri Olaigbe ile beraber sık sık ikili oynamayı da seviyorlar artık ki Rennes 5 milyon euro iyi bir bedel ödediler Olaigbe için. O da Belçika alt yaş kategorilerinde oynadıktan sonra milli seviyeye ulaşamadı ama her zaman dinamikliğiyle, özellikle karıştıran yapısıyla bence hücumda fark yaratan oyuncu oldu. Tabii ki Sikan ve Nwakaeme'nin yokluğu hücumda Fatih Tekke'nin elini kısıyordur ama Ernest Muçi transferi, Visca'nın varlığı, yani kulübeden de ekstra katkı alabileceği bir ekip sahada var. Onuachu'nun partneri yeni transfer Muçi mi olur diyor soruluyor sık sık. Ben Muçi olacağını değil Augusto olacağını düşünüyorum. 21 yaşındaki Brezilyalı için de 5 milyon euro bonservis ödediler. Sol kanat forvete evrilebilse de daha çok çiftli forvette Onuachu'nun arkasındaki o topları süpürmeyi de yeğliyor. Ve Augusto da aslında ligde bulduğu pozisyonlarla, ki Samsun maçında da bir direği vardı, gole daha da yakın olmaya çalışıyor. Şu ana kadar 4 maçta bir gol olsa da bence skor bakımından ve kendini geliştirme bakımından oynadığı takdirde daha fazla katkı vermeye açık bir oyuncu. Ve Onuachu'nun özellikle fiziksel mücadelelerinde arkada o boşluğu vermemek Fenerbahçe 6 numara hattında kimin oynayacağına, ki İsmail Yüksek oynayacak muhtemelen, ona ekstra baskıdan geçiyor. Yani İsmail Yüksek'in Onuachu'nun Fenerbahçe savunma hattını geriye doğru çektiği anlarda mutlaka uyanık olması gereken bir maç bizleri bekliyor. Çünkü sadece Augusto değil, bir taraftan Zubkov, bir taraftan Olaigbe de şut imkanı için sık sık devrilecek içeri. Burada hem Fenerbahçe'nin bek kademesi hem de 6 numarada İsmail Yüksek'in oyunu Fenerbahçe'nin savunma noktasında en önemli artısı olacaktır diye düşünüyorum diyeyim ve yavaştan müsaadenizi isteyeyim. Buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olup hype'larınızla bana destek olabilirsiniz. Biz tüm yıl boyunca Fenerbahçe'nin rakiplerini maç öncesi bu kanalda analiz etmeye, sizleri onlar konusunda bilgilendirmeye Analiz Fenerbahçe'de devam edeceğiz. 93.000 aboneyi sizlerle aştık. Siz de Fenerbahçe ailemizin bir parçası olmak için son abonelerimize teşekkür ederek bizlere katılabilirsiniz. Gelecek bölümlere kadar dostlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.